Türkiye'deki etkisi ne kadar? Borsa haftaya nasıl başladı? Detayları alalım. Söz muhabirimiz Sinan Ağca'ya verelim.
Orta Doğu'da sular durulmuyor. İran'la İsrail arasında yaşanan gerilimden sonra özellikle ons tarafında bir artış yaşanmıştı ve dünya üzerinde pek çok borsada yaşanan o gerilimlerden etkilenmişti. Borsa İstanbul'da sabaha çok küçük bir düşüşle başladı ancak o düşüşte yerini yeniden alım fırsatına bırakmış oldu. Peki yaşanan bu gerilimler İstanbul'da Borsa İstanbul'u nasıl etkileyebilir? Düşüş gelir mi? Bu noktada neler yapılmalı? Hepsini altın ve para piyasaları uzmanı Rıza Gökay Tuğsavrol'a soracağız. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Öncelikle pek çok done var. Ancak Orta Doğu'da yaşanan gerilimler özellikle borsa tarafında pek çok ülkeyi etkilemiş durumda. Türkiye'de sabah saatlerinde açılan borsa, bayramdan sonra açılan borsa ne gibi etkilendi? Bu düşüşler ileride alım fırsatı verir mi? Çok büyük bir düşüş var mı?
Sizler de hoş geldiniz. Şöyle başlayalım aslında. Geçtiğimiz hafta bayram arifesiydi. Bayram tatiliydi genel itibariyle. Fakat piyasalar arife günü kapanışını güzel bir şekilde yapmıştı borsada. Borsada endişeli gözler takip ediliyordu. Çünkü önümüzdeki hafta, yani geçtiğimiz hafta savaş haberleri çıktı. İsrail ve İran arasındaki kriz işin açıkçası önümüzdeki günlerde büyüyüp büyümeyeceği merak konusuydu. Fakat özellikle hafta sonuna kadarki süreçte gelebilecek açıklamalar merakla bekleniyordu. Gelen açıklamalar genelde pozitif yönde oldu. Yani gerilimi biraz daha hafifletici yönde oldu. Bu da aslında bize pazartesi günü, yani bugün itibariyle açılışın bir miktar tabii ki yarım puanlık bir eksiyle başlayabileceğini veyahut da bir puanlık bir eksiyle başlayabileceğini, fakat hafta içerisinde, yani gün içerisinde ve gün sonuna doğru pozitife dönebileceğimizi ve gösteriyordu. Şöyle söyleyelim, 9800 bandında şu an için hareket eden bir borsa görmekteyiz genel itibariyle ve açılışını da yarım puanlık bir eksiyle başladı. Daha sonrasında toparlanarak şu an için tekrardan 9800 bandında gezen bir borsa olduğunu görmekteyiz. Borsada bu tarz haberler tabii ki çıkabiliyor. Bu tarz haberlerde de endişelenmemek, ani satışlar yapmamak, o günkü, yani bugün içerisindeki olabilecek alış satışların yüksek olmasıyla ani hareketlilikler yapmamak çok çok önemli. Çünkü borsada böyle haberler geldiği neticede eksiler de olabiliyor. Pozitife de hemen dönülebiliyor. Çünkü borsanın şu an için güçlü olduğunu bize gösteriyor piyasalar özellikle. Çünkü hedefsel olarak bu sene içerisinde 10.200, kademeli bir şekilde 10.400 ve sene sonuna kadarki süreçte kademeli bir şekilde bir 12.400 hedefimizin olduğunu borsa için söyleyelim. Borsada kıymetli şirketler BIST 100 içerisinde fazlasıyla var ve Türkiye'nin önde gelen şirketleri düştükleri noktalarda alım fırsatı görerek yatırımcı yatırım tavsiyesi olmamakla beraber eklemelerine, sepetlerine yaparlarsa daha mantıklı olabileceğini düşünebiliriz borsa için.
Efendim bir de tabii ki yatırım yaparken borç parayla değil, krediyle değil de kenarda paranız varsa onunla yatırım yapmakta fayda var. Bunun aslında her zaman uyarısını yapıyorsunuz. Bu yaşanabilecek düşüşlerde, yükselişlerde o kredili alımlara dikkat etmek gerekir mi?
Çok önemli bir konu bu aslında baktığımız zaman. Genel halkımızın, genel yatırımcının yaşamış olduğu en büyük sıkıntılardan bir tanesi kredili veyahut da vadesi olan parayla kesinlikle yatırım yapılmaması gerekiyor. Çünkü ödemenin bir günü var, bir hafta sonra, bir ay sonra o paranın yeri olduğu için o parayla yatırım yapmamak çok çok önemli. Kredili yatırımlar gerçekleştirilmemesi gerekiyor ve kademesel bir şekilde alışlar gerçekleştirip aslında aydan aya tasarruf yapmak gerekiyor. Burada özellikle söyleyebileceğimiz borç parayla ve kredili kesinlikle yatırım yapılmamasını düşünebiliriz.
Bir de tabii ki altın tarafı var. Özellikle ons altın yaşanabilecek gerilimlerden çok etkileniyor ve o etkilendikçe de yukarı tırmanmaya devam ediyor. Şu anda ons altının fiyatına kadar yeni rekorlar bekleniyor mu altın tarafında?
Ons altın aslında her hafta, her ay rekor üstüne rekor kırıyor diyebiliriz. Şu an için 2350 seviyesinden seyreden bir ons altın var. Geçtiğimiz hafta rekor seviyesi olan 2400'e bize gösterdi. Aslında bu sene içerisinde zaten FED faiz indirimleri bekleniyor. Haziran-Temmuz ayları gibi başlayacak ve 3 faiz indirimi şeklinde olabileceği öngörülüyor. Bu yönden özellikle yukarı yönlü fiyatlamaların olabileceğini buradan iletiyorduk beraber konuşmalarımızda. Fakat ani bir gelişme, jeopolitik kriz, kaos gibi riskler, savaş gibi ortamlar güvenli liman olarak altını tekrardan bize işaret ediyor ve yatırımcı güvenli liman olarak altını görüyor ve ons altın talep gördüğü için de 2400'lü rakamları bize göstermekte. Özellikle gram altın TL tarafında, ons altın tarafında geçtiğimiz hafta rekor seviyeleri gördük. 2620 gram altın tarafında, ons altında da 2400. Tabii ki şu an için bir gevşeme, bir kar satışı ve özellikle savaş ortamının birazcık hafiflemesi geri çekilmeleri bize gösteriyor. Burada alım fırsatı olarak görüp kademesel olarak alımlarımızı gerçekleştirirsek ileriki dönemler için fırsat olabileceğini düşünebiliriz.
Çok teşekkür ederiz. Yayın konuğumuz Rıza Gökay Tuğsavrol oldu. Altın ve para piyasaları uzmanı. O İran'la İsrail arasındaki gerilimin ardından bazı borsalar etkilenmişti. Türkiye borsası BIST 100 dimdik durdu, sımsıkı durdu. Herhangi bir problem yaşamadı şimdilik. Özellikle hem borsa tarafını hem de altın tarafını konuştuk diyerek sözü merkeze bırakalım.